Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir video için karşınızdayım. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Hemen girelim. Silah oyunu oynayacağız sizlerle bugün. Hemen girelim. Hemen. Hemen. Ay sahilde bir tane. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen videomu izlerseniz tarayacağım ama bu sefer. Gelin lan oraya. Tarayacağım lan sizi. Hemen eğilelim. Şarjörümüzü değiştirelim. Arkadaşlar, adam salak ya. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, çok güzel tarıyoruz. Ya çıkar mısın sen? Hadi aferin adamım. 8-0 yeniyoruz arkadaşlar. Ama çok güzel oldu. Abi çok kötü vuruyorlar ya, ben anlamıyorum. Arkadaşlar, bir şey diyecektim, unuttum. Bugün yanımda Ömer var. Hadi. Hadi arkadaşlar, tek başıma giriyorum. Silah mermim de bitti. Şarjör değişti. 14 14 bomba var. Kazandık galiba.
Kazandık.
Kazandık. Kazandık. <laughs> Reklam çıktı.
Kaçıncı olduk?
Squid Game. Arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone ve like atmayı unutmayın lütfen. En önemli şeyler bunlar.
Var.
Kazananlar bu arada bir daha yapıyor arkadaşlar. Uy, çok güzel tabii. PUBG mi ya? PUBG gibi oyun.
Ya arkadaşlar, adamlar yeniyor, 4'e 7 oldu. Hadi hadi bununla tarayacağız aslanı. Ya arkadaşlar, destek lazım bize, destek. Çok iyi oyunlar. Abi bundan sonra yenmemiz imkansız.
Here we go.
Azgın öğretmen.
I'm a natural at this.
Kızgın.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Aa, vuruyorlar arkadaşlar. Ya. Hadi destek lazım, destek. Arkadaşlar 21'e 21 yapalım. 22'ye 22 yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız. Yapmamız imkansız ya. Hadi, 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 hadi. Vurduk. Arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor. Oy. Çok güzel tarladık. Hadi çık çık. Bakalım kaçıncı olduk. Ya yine reklam. Şşş.
Gene o reklam.
Reklamlar keşke olmasa. Yine benim. Yes.
Ama kazanmadım.
Ya birinci olsam kazan, birinci olanlar oynayabiliyor. Arkadaşlar bu sefer tarayacağız oluyor. Hadi taradık aslanı. Ne oldu arkadaşlar? Aa, ne oluyor arkadaşlar?
Pizza Lazza'da iki orta boy sevilen tatlar pizza ve Pepsi Zero Sugar 1 litre.
Gel. Bir şeyler oluyor.
Sadece
Üf, reklam çıkıyor. Arkadaşlar keşke reklam çıkmasa.
Ha, reklam hiç olmaz.
Aa, yerdeyken zıpladım.
Dikkatli seni.
Şarjör değiştir çabuk. Şarjör. Enteresan bir şey oldu, mermi bitti. Aa, arkadaşlar çevirmesinler lütfen, destekleyin.
Abi 8'siniz.
800 onlar da 5 abi asla.
Ama 9'sunuz.
Abi.
9'sunuz onlar 6.
Ya arkadaşlar
Pizza Lazza'da iki orta boy sevilen tatlar pizza ve
Abi.
reklamlar çıkmasın.
Pepsi Zero Sugar 1 litre sadece
Abi.
He.
300 lira.
Onlar 6. Sen 9'sun.
A. Geç çabuk. A pese gir. Yanlış şeye girdik abi. Hemen gerek. Ben çıldırırım.
Abi.
Bir daha oynayacağım çünkü ne dedi? Oyundan çıktı bu bir anda. Gireceğiz. Abi.
Pizza Lazza'da iki orta boy sevilen tatlar pizza ve Pepsi Zero
Bana reklam.
Ya.
Sugar 1 litre sadece
Abi ben de öyle reklam çıkıyor hemen görünce.
Boş ver ya.
He, boş ver.
Ya. Tara, tara abi, tara onu.
Abi pusu kurdular, arkada bir kişi var.
Ya.
Arkada bir kişi vardı. Sana dedim.
Dedim ya.
Onlar pusu kuruyor. Şurada bir kişi var.
Ben birisi arkadan bana.
Olur. Herkes.
Arkadaşlar herkes bana oyun.
Çıktığında 5 oldular.
Ya arkadaşlar altı oldular.
Abi bakın.
Pizza Lazza'da iki orta boy sevilen tatlar pizza ve Pepsi
Destek kes. Destek lazım.
Siz siz
Zero Sugar.
Ya.
ama 10'sunuz.
Abi ya yine pes
10. 10 oldunuz.
olmadık. He olmuşuz.
Bak. Onlar 7, siz 10.
Dur. Burada birisi bize.
Pusu kuruyor şurada.
Pusu kuruyorlar ya.
Aa!
Sana dedim pusu kuruyorlar.
Bunlar pusucu he. Arkadaşlar bunlar pusucu. Geleni vuracağım. Çatışmadayız arkadaşlar şu an. Evet.
Çatışma devam.
Arkadaşlar bomba atladı.
Çatışmaya devam.
Babalara selam, çatışmaya devam.
İşte
Abilere selam, çatışmaya devam.
devam.
Yap ya. Gel lan. Abilere selam, çatışmaya devam. Hop çıkın bakalım. Bir bakalım.
Kazandınız. Çak bakayım.
Pizza Lazza'da iki orta boy sevilen tatlar
Çak.
Arkadaşlar
pizza ve Pepsi
Bak.
yes.
Zero Sugar 1 litre sadece 300 lira.
Abi çak. Bak.
Arkadaşlar umarım like, abone, yorum yapmayı unutmamışsınızdır.
Like atmayı da unutmayın.
Yine benim. Yes.
Abi ama biraz kötü oynadım.
Ne?
Çünkü hep öldün ya.
Birazcık kötü ne alaka Ömer?
Hep öldün. Ne alaka?
Çok bile alaka.
Hep öldün.
Çok bile alaka desene. Ya bak buradan arkadaşlarıma pus kuracaktım he.
Çok bile alaka.
Ben size kursam yeter pusu. Ya arkadaşlar <gasps> ne ara 5 oldular onlar. İnanılmaz.
İnanılmaz. 7 oldular. 8. Kaybedeceksiniz.
Hiç olmadı. Ya. Evet arkadaşlar bir dakika. Hadi. Hadi ya. Evet arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video burada bitsin. Hatta bekleyin bekleyin. Bekleyin. Evet arkadaşlar bu video burada bitiyor. Herkese iyi akşamlar ve sizi çok seviyorum. Umarım beğenmeyi ve like atmayı unutmamışsınız dediğim gibi. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.